Yürüyen merdivenlerin olmadığı bir dünya düşünebiliyor musunuz? Çok zorlayıcı olurdu. Tüm basamakları sadece profesyonel bir atlet nefesi kesilmeden çıkabilirdi. Peki yürüyen merdivenlerin çalışma prensibi nedir? Ve neden bu kadar dikler? O halde izlemeye devam edin. Hikâyemiz 1890'larda başlıyor. Coca-Cola, Hershey's çikolataları ve hareketli resimlerin ilk yılları. New York'un Coney Adası Parkı'na tuhaf bir mekanizma yerleştirilmiş. Bu şey 25 derecelik bir açıya sahipti ve sadece 2 metre uzunluğundaydı. Buna rağmen zamanının izleyicilerini büyülemeyi başardı ve biraz da başlarını döndürdü. Bu dünyanın ilk yürüyen merdiveniydi ve bir lunaparkta eğlence amaçlı kullanılıyordu. Modern yürüyen merdivenlere tekrar dönelim. İçlerini açıp nasıl çalıştıklarına bakalım. Bir yürüyen merdiven temel olarak dairesel şekilde hareket eden iki zincirden ibarettir. Bir elektrikli motora iki çift büyük dişli bağlanır ve döngüyü sürdürmeyi sağlar. Zincirler, kızak raylar ve motor, kiriş adı verilen ve katlar arası uzayan dayanıklı bir metal çerçeve içinde yer alır. Her yürüyen merdivende aynı motor tarafından hareket ettirilen bir tırabzan da bulunur. Peki neden bazen basamaklardan daha hızlı hareket ederler? Birazdan öğreneceğiz. Yürüyen merdivenin her basamağının iki tarafında da ikişer tekeri vardır. Üst çift zincir tarafından çekilir ve kılavuz raylar boyunca ilerler. İkinci çift ise seviyeyi korumaya yardımcı olur. Basamak yürüyen merdivenin başına ya da sonuna geldiğinde yatarak ters şekilde yoluna devam eder. Fakat siz bunu görmezsiniz. Her şey ayaklarınızın altında olur. Yani teknik olarak yürüyen merdivendeyken aynı anda hem alt hem üst kısımda gideriz. Belki de paralel bir evrendeki diğer siz hemen altınızda gidiyordur. Yürüyen merdivenin orijinal adının kökeni nedir? 100 yıldan daha uzun bir zaman önce Otis şirketi escalator yani yürüyen merdiven kelimesinin marka tescilini aldı. Bu kelime Latince scala yani merdiven ve elevator yani yükseltici kelimelerinin birleşimiydi. Escalator kelimesi marka ismi olacaktı fakat o kadar meşhur oldu ki sadece mekanizmanın ismi haline geldi. Tıpkı peçeteye selpak demek gibi. Yürüyen merdiven aslında bir koşu bandında ya da markette gördüğünüz konveyörlerin bir benzeridir. Evet, yürüyen merdivenler insanları yukarı ve aşağı götürüyor. Kasadaki bantsa ürünleri kasiyere doğru ilerletiyor. Fakat aynı prensiple çalışıyorlar. Kayak merkezlerinde de aynı sistem kayakçıları yamaca taşır. Oho! Yürüyen merdivenlerin farklı uzunlukları ve genişlikleri vardır. Üstelik yan yana ya da çapraz şekilde çalışabilirler. Hatta alandan tasarruf sağlamak için spiral yürüyen merdivenler bile vardır. Mühendis Jack Levy 2010 yılında işleri bir adım daha ileri götürerek köşe dönebilen dalgalı bir yürüyen merdiven tasarladı. Adına Levitator dediği icat ne yazık ki beklediği ilgiyi görmedi. Yürüyen merdivenlerin hızı nadiren değişir. Bu olduğunda da yolcular dengelerini sağlamakta zorlanır. Fakat genelde saatte 1,5-2 kilometre hızla giderler. Hız makinenin yapılış amacına bağlıdır. Metrolardaki yürüyen merdivenler alışveriş merkezindekilere göre daha hızlıdır. Çünkü metrodayken tek amacınız A noktasından B noktasına olabildiğince çabuk gitmektir. AVM'lerde ise çoğu insan etrafa bakıp rahatlamayı tercih eder.
Yürüyen merdivenler kullanılmadıkları zaman büyük bir enerji israfı yaratabilirler. Bu nedenle talebe dayalı bir sistemleri vardır. Sahip oldukları hareket sensörleri sayesinde üzerlerine basıldığında çalışmaya başlarlar. Bazı çevre dostu cihazlar yolcu ağırlığını hesaplayarak yoğunluk olmadığı zamanlarda daha yavaş hareket ediyorlar. Tüm yürüyen merdivenlerin üst ve alt platformlarında acil durum butonu vardır. Eğer buna basarsanız bir dinamo etkisi beklemeyin. Yürüyen merdiven yavaşça duracaktır. Bu sayede yolcular trabzanlara tutunarak dengelerini sağlayabilirler. Yürüyen merdivenlerin eğimi sıradan merdivenlerden daha fazladır. Çünkü normalde üzerlerinde yürünmesi gerekmez. Bundan dolayı çalışmayan bir yürüyen merdivenden çıkmak çok yorucu olur. Bu kadar fazla yorulmamızın diğer bir sebebi de psikolojiktir. Çünkü basamakların hareket etmesini beklersiniz ve beyninizin bunu algılaması biraz zaman alır. Yürüyen merdivenlerin üzerinde yürünmesi gerekmese de yürümeye karar verirseniz uymanız gereken bir kuralı hatırlatalım. Sağda bekleyin, solda yürüyün. Aynısı yollarda da geçerlidir. Yavaş araçlar sağ şeritten giderken hızlılar sol şeritten giderler. Fakat yürüyen merdivenleri kullanmanın en verimli yolu bu değildir. Araştırmalara göre eğer herkes sabit durursa yolcular varış noktalarına daha hızlı gidebiliyor. Fakat buna rağmen insanlar solda yürü, sağda bekle kuralına alıştıkları için bunu benimsemeleri zaman alacaktır. Orada dururken muhtemelen trabzanların bazen basamaklardan daha hızlı hareket ettiğini fark etmişsinizdir. Bunun sebebi merdanelerin yeni trabzanları %2 oranında daha hızlı hareket ettirerek yıpranma hızını azaltmaktır. Eğer trabzanla basamaklar aynı hızdaysa yürüyen merdiven hizmet süresinin yarısına gelmiş demektir. Eğer trabzanlar basamakların gerisinde kalıyorsa eski bir yürüyen merdivendesiniz demektir. Yandaki fırçalar ayakkabılarınızı temizlemek için değildir. Aslında bunlar yolcuların kenardan uzaklaşması için bulunuyor. Eğer bacağınıza dokunurlarsa kenara ve duvarla merdiven arasındaki boşluğa çok yakın olduğunuzu anlarsınız. Güvenli mesafede durmak, ayakkabı bağcıklarınızın ve kıyafetlerinizin içeri çekilmemesini sağlar. Bunların yanı sıra kenarlarda sarı çizgiler de bulunur. Böylece yürüyen merdivendeyken sınırlar içerisinde kalırsınız. Ayrıca bir basamağı diğerinden görsel olarak ayırmanıza yardımcı olurlar. Bu sayede aşağı inerken basamak atlayıp tökezlemezsiniz. Basamaklardaki olukların da bir sebebi var. Diyelim ki fark etmeden kaleminizi düşürdünüz. Kalem platforma ulaştığında sıkışmaz. Oluklar sayesinde objeler tarağın dışında kalır. Aynı şekilde ayağınızın platforma sıkışmasını da önlerler. İçiniz rahatlamıştır umarım. Yürüyen kaldırım fikri geleceğe aitmiş gibi gelebilir fakat aslında değil. İlk yapılan yürüyen kaldırım en uzunuydu da. 1893 yılında Chicago'daki Dünya Fuarı için yapılmıştı. Yürüyen kaldırım yolcuların hem ayakta hem de oturarak gitmesini sağlayan iki kısma ayrılmıştı. Yaklaşık 1 kilometre uzunluğundaydı ve Guinness rekorunu hala elinde bulunduruyor. Köpek balıklarıyla dolu bir suyun içinde yürüyen merdivene bindiğinizi düşünsenize. Aslında bunu Tayvan'ın Halloween Farglory Okyanus Parkı'nda yapabilirsiniz. Bu harika yürüyen merdiven bir akvaryumun içinde yukarı ve aşağı hareket ederek yolcuların binbir çeşit korkutucu ve rengarenk deniz canlısını izlemesini sağlıyor.
Tek yönlü en uzun yürüyen merdivenler ise Moskova ve St. Petersburg'da yer alıyor. Her biri 130 metre uzunluğunda, yani yaklaşık olarak Gize piramidinin yüksekliği kadar. En uzun sistemse Hong Kong'daki merkez orta seviye yürüyen merdivenler. Toplamda 800 metrelik bir alanı kaplayan 18 yürüyen merdiven ve 3 yürüyen kaldırımdan oluşuyor. Tüm rotayı tamamlamak yaklaşık 20 dakika sürüyor ve insanlar genelde zaman kazanmak için yürümeyi tercih ediyorlar. Medellin, Kolombiya'daki dev yürüyen merdivenin amacı ise halka zaman kazandırmak. Tepelik arazideki yolculuğu 35 dakikadan 6 dakikaya indiriyor. Bu olmazsa insanların 28 kata eşit yüksekliği tırmanmaları gerekir. Dünyanın çalışan en yüksek yürüyen merdiveni ise Osaka, Japonya'da. Devasa Umeda Sky binasının iki kısmını birbirine bağlıyor. Yürüyen merdiven yerden 170 metre yükseklikte büyük bir cam tünelin içerisinde bulunuyor. Yaklaşık olarak Washington Anıtı kadar. Yolcuların bir binadan diğerine giderken gördükleri manzarayı hayal edebiliyor musunuz? Hazır Japonya'dayken dünyanın en kısa yürüyen merdivenine de binelim. Bu Kawasaki'de bulunan bir AVM'de. Rekor sahibi bu makine sadece 1 metre uzunluğunda ve 5 basamağı var. Çalışan en eski yürüyen merdiven ise New York'un Maxi Herald Meydanı'nda bulunuyor ve yaklaşık 100 yıl önce yapıldı. Bu tarihi yürüyen merdivenin mekanik kısımları yenilendi fakat ahşap duvarları ve basamakları bunca zamandır aynı. Son olarak Norveç Trondheim'da bulunan bisiklet yürüyen merdivenine bakalım. Amacı bisikletçileri tepeye çıkarmak. Bir ayağınızı platforma yerleştiriyorsunuz ve yürüyen merdiven sizi rahat bir hızla yukarı götürüyor. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.